اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ اُولَٰئِكَ لَهُمُ الْاَمْنُ وَهُمْ مُهْتَدُونَ diyor Cenab-ı Hak. Yani imanlarına hiçbir zulüm bulaştırmayanlar, emniyet onlar içindir. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ اُولَٰئِكَ لَهُمُ الْاَمْنُ وَهُمْ مُهْتَدُونَ. Hidayet üzere olanlar onlardır. Şimdi eğer bu noksanlık, imandaki noksanlık ki bunu naksı amele değil imana izafe etti müfessir. O zaman adamın hidayetten düşmesine kadar gidecek bir korku yaratır bu. Kanımca buna gerek yok. Yani müminler idiyseniz Allah'a ve Resulüne itaat edin dediğin zaman bunu zaten insan evladına söylüyorsun. O müphem olan taraf onu korkutsun. Hani ayette doğrudan olsa o literal ifade tamam diyelim de ama bu çıkarım boyutuyla bir bakmışsın kalkar adamı küfür, imanı nakıs ilan eder. Senin der Ramazan tutmuyorsun çünkü senin imanın eksik. Namaz kılmıyorsun çünkü senin imanın eksik falan. Veya imanın olsaydı namazını kılardın der. Sen imansızsın falan. Bu tür şeylere gerek yok. Şöyle demeli, yani müminsen kardeşim namazını kıl.
Hocam
O yetiyor ona zaten. Müminsen namazını kıl. Derler ki vaktiyle Erzurum müftüsüne gelip demişler işte namaz kılmayanlar kafir midir diye. O buna evet dememiş. Ama demiş ki kafirler namaz kılmaz. Kafirler namaz kılmaz demek başka bir şey ama namaz kılmayanlar kafir demek daha başka bir şey. Kafirler namaz kılmaz hissettiriyor ama doğrudan küfür ithamında bulunmuyor. Sen kafir misin ki namaz kılmıyorsun dedirtiyor böyle alttan alttan. Ama diğer cümle çok yargı ifade ediyor. Adam namaz kılmıyorsa kafir. Sen bunu kürsüden söylersen akşama evine gider. Evladı namaz kılmıyorsa ona kafir der. Misafiri geldi diyelim. Hadi namaza kalkacağız. Adam kalkmadı. Geldi. Sen kafir adamsın, ben kafir adamla oturmam. Yemek yemem falan. Bakmışsın saçma sapan bir şeyler oluyor. Böyle değil yani olay. Dolayısıyla pozitif dili Cenab-ı Hak kullanırken biz onu tersine çevirip negatife büründürmeyelim. Eğer Cenab-ı Hak öyle söyleyecek olsaydı öyle derdi. Derdi ki men lem yuti'illaha ve rasulehu feleyse bimu'minin. Öyle derdi, öyle dememiş. Ve ati'ullaha ve rasulehu in kuntum mu'minin demiş. Müminler idiyseniz ona diyecek biz müminiz tabii, o zaman itaat edin. Bak ne güzel. Onları motive eden, iyi yönde harekete geçiren pozitif bir yaklaşım. Ben çocuktum, böyle şeyler anlatıyorlardı ve bu çok böyle fazilet gibi anlatılıyordu. İşte bilmem hangi zat akşam sofraya oturuluyor.
Ondan sonra masada biri var, işte namaz kılalım deniyor önce bir. O kişi kılmıyor, o da geliyor, sen niye kılmadın diyor. Kılmayan adamın benim evimde ne işi var? Yemekten kovmadı ki, evden de kovup gönderiyor. O anlatılınca böyle oradakiler de o zatı hani ne kadar mübarek bir şahsiyet, ne kadar dininde keskin, pervasız. Bizi de hoşgörü geliyordu o zaman. Sanki iyi bir şeymiş gibi. Hayır, böyle itici olmak, Allah böyle bir şey emretmiyor. Hak Teala kendisi bile bu çağrıyı yaparken pozitif bir dil kullanıyor. Çekici dil kullanıyor, motive edici. İnsanları kusurlarından ötürü kesip biçecek olursanız, hepimizin kusuru var. Hepimiz birbirimizi o kusurlarla kesip biçer atarız ve bağlantılarımız kopar, birliğimiz bozulur, dirliğimiz bozulur. Yani filanca efendim faizle iştigal etmiş diyor. Olur, bugün iştigal etmiş, gidersin nasihat edersin. Belki bir sene sonra tövbe eder, belki 3 sene sonra tövbe eder. Ama şimdiden adamı sen küfürle itham edip ne bileyim alakayı koparırsan, irtibatı kesersen, bir iki namazı bırakmış, bırakabilir. Ümit edilir ki başka bir zaman namaza yeniden başlasın. Gidersin Cenab-ı Hakk'ı hatırlatırsın. Dünyanın geçici bir süreç olduğunu hatırlatırsın. Değmez bu dünyaya. Çok işler arttı diye mi namaza vakit bulamıyorsun falan. Yani senin için çok endişeleniyorum dersin. Bak, esirgeyici bir dil. Bunlar peygamberlerin dili. İnni ehâfu aleykum. Kur'an'da peygamber dilidir. Ben sizin için endişeleniyorum. Sizin için korkuyorum diyen. Hem de sizin için korkuyorum dediği adamlar namaz kılmayanlar falan değil. Allah'ı tanıyanlar falan da değil. Şirk koşanlar, putlara tapanlar, hem cinsiyle ne bileyim çirkeflikler yapanlar. Onlara bile bu tür esirgeyici bir dil ile çekici, davet edici yaklaşımda bulunmuşken peygamberler, bizim ne kadar bıçkın olursak, ne kadar sert olursak o kadar daha şahin, daha dini savunurmuş gibi ve daha Allah'tan yana tavır alırmış gibi sanmamız şeytanın bizi aldatmasından başka bir şey değildir. İslam'da müminlerin düşmanlara, başkalarına sertlik göstermesinin müsamahayla karşılandığı, hatta emredildiği yegane yer meşru savaşın gerçekleştiği an cephenin ortası.
Onun haricinde sizi yerinizden yurdunuzdan çıkarmamış, size bu adaveti sergilememiş insanlara karşı Cenab-ı Hak hasmane tavır geliştirmenizi emretmedi. Onlara hatta iyilik etmenizi bile yasaklamadı. La yenhâkumullahu anillezîne lem yuqâtilûkum fi'd-dîn ve lem yuhricukum min diyârikum. Sizi yerinizden yurdunuzdan etmemiş, sizinle savaşmamış olan bu gayrimüslimler, kafirler, her neyse putperestler, şunlar bunlar. Allah onlara karşı iyi davranmanızı size yasaklamadı. En teberruhum ve tuqsitu ileyhim. Ama birileri sanki gayrimüslim, bırak gayrimüslimi, Müslüm olup da namaz kılmayanı bile, Müslüm olup da ne bileyim Allah'ın bir emrini yeterince yerine getirmeyeni, söz gelimi tesettür, söz gelimi iktisadi planda faiz vesaire. Bakmışsın kesip biçiyor, atıyor, çok galiz ifadeler ile tahkir ediyor. Bu doğru bir yaklaşım değil. Ama ayetleri böyle tersinden okuya okuya bu tür bir yaklaşım besleniyor buradan. Doğru değil. Sonra bakmışsın küfür ithamında bulunuyor. Hatta birileri tekfir de ediyor. Şöyle yaptıysa kafir olur falan. Sonra eşini, hanımını, ne bileyim kanını helal sayacak kimi absürt yaklaşımlar sergiliyor. Neuzubillah.